Dostlar selamlar. Yeni bölümle karşınızdayız. Fenerbahçe şampiyonluk yolundaki rakiplerinin puan kaybettiği haftada altın değerinde bir 3 puan alarak haftayı bitiriyor. Sevgili dostum Oğuz'la birlikte bugün Giresunspor maçını konuşacağız. Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Fenerbahçe 3 puandan adeta fazlasını aldı diyebiliriz. Dilerseniz yayınımıza başlayalım. Evet Oğuz, hoş geldin. 3 puanı aldık.
Hoş bulduk.
Mutluyuz, moraller yerinde. Fenerbahçe'nin Giresunspor karşısındaki oyunu nasıl değerlendirirsin? Önce onunla başlayalım.
İlk önce hoş Her şeyden öte galibiyet hem taraftarımıza hem oyuncularımıza, teknik heyetimize moral verir. Giresun maçıyla birlikte galibiyet serisini inşallah başlatmış oluruz. Tabii ki rakiplerimiz üçü de birlikte kaybetmesi ayrı bir özgüven getirdi futbolcularımıza, teknik heyetimize.
Hı hı.
Tabii hafta sonu zorlu bir Hatay maçımız var. İnşallah o maçla birlikte galibiyet serisini devam ettireceğiz diye düşünüyorum.
Evet.
Maç değerlendirmesi gelirsek, evet çok hızlı başladık. İkinci dakikada Ferdi'nin sol açıktan Rossi'nin asistiyle golü güzel bulduk. Ferdi
Evet, erken bir gol buldu Fenerbahçe. Daha ikinci dakikada.
iyi yerdeydi. Olması gerektiği yerdeydi.
Evet.
Ama ondan sonra bir durgunluk başladı takımda. Top yapıyor ama yani ileri dönük, hücum dönük yine önceki maç, son iki maç gibi topu hep geriye dönük oyuncularımızdan bekledik. Tabii bu ön liberolarımızdan kaynaklanabilir. Hakan Mert tamam güzel toplar çeviriyor ama maç içinde çok fazla şey yapamadık. Hatta bir penaltı pozisyonu var Giresun'un içimizden oh çektiğimiz pozisyon.
Hı hı.
İyi ki direkten döndü diyebiliyoruz.
Evet, ilk yarıda.
Tabii ki ilklerin takımı yine bulduk. Golü Giresun bize attı bu sezon. İkinci yarı güzel başladık. Hücuma dayanık güzel bir takım başladık. Ama son dakikalarda yine Fenerbahçe bizi korkuttu. 2-1 olduktan sonra bir 5-6 dakika işte uzatmalarla 9 dakika bayağı bir bizi kuşkulandırdı berabere bitecek gibi durumlar.
Evet. Hı hı.
Ama çok şükür galibiyeti aldık. İnşallah galibiyet serisiyle birlikte başlayacağız. Takımımıza hayırlı uğurlu olsun galibiyet diyelim. Taraftarımızı ümitsizliğe kapılmasın. Galibiyet serisiyle birlikte devam edeceğimizi düşünüyorum ben.
Evet. Yani futbol gerçekten çok enteresan bir oyun. Daha birkaç gün önce tuttuğunuz takım sizi üzerken bugün belki de en büyük mutluluk kaynağınız olabiliyor.
Aynen.
Hele bu takımın adı Fenerbahçe ise bu sevdaya kapılmamak mümkün değil.
Mümkün değil, evet.
Şimdi bazı zamanlar maçlardan çıktıktan sonra olumsuz anlamda elektrik yüklü olabiliyoruz.
Evet.
Ama her şey bir sonraki maçla birlikte tekrar yeniden başlıyor.
Ümit
Sanki adeta yeni bir dünya kuruluyormuş gibi oluyor. Geçen hafta Başakşehir maçında biraz fazla üzülmüştük. Hiç beklemediğimiz şekilde bir puan kaybıydı. Bugün maça da çok istekli başladık. Maçın hemen başında golü de bulduk. Ama dediğin gibi ilerleyen dakikalarda Fenerbahçe maalesef bir durgunluk yaşadı.
bir durgunluk yaşadı.
Orta saha kurgusunu sorayım sana. Bugün maça başlayan orta saha ikilisi Gustavo Mert Hakan ikilisini nasıl buldun? Yani Mert Hakan'ın bugün performansı bence soru işaretiydi. Penaltı yaptırdı. Çok etkili görünmedi maçta. Ne düşünürsün bu konuyla ilgili?
Ya bu konuda beni tabii oyuncu bazlı Galibiyeti aldık. Fazla da oyuncularımızı eleştirmek gibi bir şeyler söylemeyelim.
Hı hı.
İlerleyen maçlarda kendilerini düzelteceklerini düşünüyoruz. Hakan Mert zaten bildiğimiz klasik koşan bir oyuncu.
Evet.
Toplarda mücadele eden oyuncu.
Mücadele eden bir oyuncu.
Ama burada faktör şöyle bir faktör var. Benim izlediğim, belki sen de maçında ya da maçlar içinde görmüştürsün. Gustavo son iki maç, özellikle Sivas ve bu maçta yani gösterdiği son 4 maçtaki o performansı göremedik.
Hı hı.
Ben bunu gördüm. Yani top tamam mücadele ediyordu ama o Frankfurt ve önceki maçlarda aldığı topu dike ne giden bir oyunculuk yapıyordu. Ama bugün dikkatim etti. Yani Szalai de bunu yaptı bugün. Topu Gustavo ile birlikte çok geri oynadı.
Evet.
Belki de bizim duraklama sebebimiz buydu orta sahada. Hakan Mert evet bir şeyler yapmaya çalışıyor kendi çapında ama Hakan Mert'in yerine tabii ki bu hafta iyileşecek Zajc'ı bekliyorum ben.
Hı hı.
İyi, iyi olursa Hatay'la. Bence oranın mevkin oyuncusu şu anda benim gördüğüm kadarıyla Gustavo ve Zajc oynar.
Evet.
Çünkü Meyer de tamam Crespo da o mevkin oyuncusu ama Zajc gibi dikine giden bir oyuncular değil. Belki Sosa o da iyileşirse.
Evet. Ya Fenerbahçe, benim fikrim tabii bu. Fenerbahçe orta ikilisi Gustavo ve Mert Hakan'dan oluşmamalı.
Aynen katılıyorum.
Yani daha kreatif, daha ileriye dönük. Gustavo bu sezon birkaç maçta bunu gördük. Yani güzel yapabiliyor.
Yapabiliyor.
İleri gitme özelliğini gördük Gustavo'nun. Ama yani aldığı her topu ayağında çok bekletmesi, topları etkili kullanamaması, hatta defans anlamında da birkaç tane pozisyonu rakibi kovalamaması, Gustavo'nun biraz bir form düşüklüğü var. Çok göze çarpan bir oyun oynamadı Gustavo bugün.
Burada benim kafamı soru takılan acaba Gustavo'yu bozan yanındaki oyuncular mı? Mesela Zajc oynadığında ben dikkat ediyorum. Daha iyi performans alıyor.
Olabilir, evet, doğru söylüyorsun. O
Yani Hakan Mert'e mesela Frankfurt maçında da olsun ikinci yarıdan yani o oynadığı sürece orada da tamam güzeldi ama yani çıkamıyordu. Yani kendisini yanındaki arkadaş özgüven vermediğini mi düşünerek çıkamıyor acaba? O da aklıma geliyor.
olabilir. Belki de aralarındaki o görev dağılımını tam yapamıyor olabilirler.
Evet.
Çünkü Zajc'la oynadığı zaman Zajc biraz daha ileriye dönük işleri yapabilen hücum oyuncusu.
Hücum oyuncusu biraz.
Gustavo biraz daha o arka toplayabilen bir oyuncu. Belki de yanında farklı oyuncularla oynadığı zaman o ikili görev dağılımını tam yapamıyor olabilir. Ondan dolayı da bir form düşüklüğü söz konusu olabilir. Ama bence Fenerbahçe'nin ideal orta saha ikilisi bu ikili olmamalı.
Aynen.
Gustavo'yu formda bir Gustavo yazılmalı. Ama şu anki Gustavo da çok açıkçası şey değil.
Tabii şu burada konuşuyoruz ama tabii ki sakatlıklar olduğu için hocanın da elinde olan imkan buysa değerlendirmek lazım.
Hoca demişken bir taraftan da Pereira'nın açıklamalarına bakıyorum. Vitor Pereira maçtan sonra Evimizde oynadığımız maçlarda taraftarımızın etkisi çok oluyor. Rakipler için burada oynamak çok zor. O yüzden bu galibiyet onlara armağan ediyoruz demiş. Devamında rakibimiz golü attıktan sonra içgüdüsel olarak geri çekildik. Ama bence bu bir hata.
Evet.
Son iki maçtan sonra özgüvenimiz biraz etkilendi ve bunun artması az biraz zaman alacaktır demiş. Çok doğru bir tespit.
Doğru söylüyor. Çok güzel. Evet.
Ben şu an kesinlikle bunu evet maçtan sonra böyle bir açıklama yapması bence Pereira'nın gerçekten bir şeyleri takip ettiğini gösteriyor ve bunu kamuoyuna anlatabilmesi de bence çok büyük bir özgüvendir.
Bir hoca olarak bunu görmesi, oyunu takip ettiğini. Evet, katılıyorum.
Kendisine bir özgüven göstergesidir.
Ya bunu bazen gol yediğimizde de yapıyoruz. Bazen mesela bugün ilk gol attığımızda da yaptık.
Evet.
Geri çekildik. Yani Fenerbahçe özellikle kendi sahasında oynadığı maçta hücum ve bugün Giresun da çok böyle kapalı oynamadı. Açık oynadı. Yani hücum oynayan bir oyunu göstermesi lazımken ama gol atmamıza rağmen bunu göremedik. Ama
Geri çekildik. Özellikle bak son iki maç demiş. Yani Sivas ve Başakşehir maçlarını kastediyor.
aynen öyle.
Zaten o Altay'ın form düşüklüğü Sivasspor maçındaki yapmış olduğu o hatadan sonra biraz bir form düşüklüğü vardı.
Aynen.
Demek ki bu takıma da sirayet etmiş. Ama Fenerbahçe bunu bir an önce bu çözmesi gereken bir problem.
Çözmesi lazım. İnşallah sakatlıklar da bu hafta bitti. Takımın ilk 11'de az çok belli olacaktır diye düşünüyorum ben. Bu önemli.
Mesut'a bir parantez açmamız gerekir bugün. Gerçekten Mesut Özil yavaş yavaş kendisi bulan bir performans gösteriyor. Ben bugün gerçekten Mesut'un performansını çok beğendim. Golü de attı. Yavaş yavaş takıma da ısınıyor. Çok diri gördüm. Özellikle maçın sonlarına doğru rakip ceza sahası yayının civarında kayarak yerde bir ikili mücadele verdi. Yani hiç Mesut'un daha önce futbol kariyerinde yapmadığı şekilde oyun oynuyor. Mesut'un performansı ile ilgili bu akşam ne düşünürsün, ne söylersin?
Mesut bildiğimiz yapması gereken işleri yapmaya başladı.
Evet.
Tabii ki belki 90 dakikanın tamamına yayamıyor. Belki bu biraz bizi üzüyor ama yine de evet doğrudur.
12 kilometre koşmuş bugün.
Yine de mesela Rossi'nin kaçırdığı bir pozisyonda o pası atması bizim bildiğimiz Mesut zaten. Berisha'nın o topu ona atması belki Rossi'ye gelseydi, şimdi isim isim gitmek istiyorum, belki başka topçuya gelseydi o golü atması belki zor olabilirdi.
Hı hı hı. Evet.
Çünkü Mesut soğukkanlı bir oyuncu. Bunu biz yıllarca gördük yabancı takımlarda, Arsenal'da
Kesinlikle. Arsenal'daki attığı gol gözümün önüne geldi birden. Şöyle bir Avrupa maçında Arsenal'da takımı hatırlamıyorum şu anda.
aşırtma.
Böyle teker teker adamları geçip ha vurdu ha vuracak ha vurdu ha vuracak.
Kaleci de geçmişti. İşte bu soğukkanlılıkla bir soğukkanlılık ve iyi ki ona gelmiş ben diyorum.
O gole benzettim ben biraz.
Mesut tabii ki kalitesini kimse tartışmaz.
Evet.
Bu ligde hatta bence en iyisi.
Kariyer olarak da, kalite olarak da.
Hı hı hı.
Ama bu işleri biraz daha böyle 90 dakikaya yayma işlemini başlatırsa Fenerbahçe daha gol pozisyonlara girecektir.
Kesin fark yaratacaktır.
Ben bugün Berisha'ya da mesela özellikle
Evet, sonradan girdi oyuna. Bir
Mesut'un golünü özellikle o da soğukkanlı davrandı. Normalde direkt ortada açabilirdi.
asisti, tabii asisti yaptı.
Onu da ben bugün istekli gördüm. Tabii gol atamadı. Atsa belki daha farklı özgüven gelebilir.
O şeyi var değil mi? Hissedebiliyoruz onu. O gol atabilme, bir gol atabilme hissiyatı var içerisinde.
Bir pozisyon vardı. Dikkat ettiysen içgüdüsünde var yani. O bir pozisyon vardı hatta aldı çekti vurmaya vurdu da defansına döndü. Yani bir forvetin beklentisi her zaman goldür.
Hı hı hı.
İnşallah o da en kısa zamanda gol atıp hem de bizlere galibiyet getirir diye düşünüyorum. Mesut'un zaten biliyorsunuz kariyerini. Onu konuşmaya gerek yok.
Kesinlikle.
Ben daha iyi olacağını düşünüyorum. Tabii ki biraz bazen oyun yavaşlatıyor ama yine de bize maç kazandırdıktan sonra çok önemi yok <laughs> diye düşünüyorum.
Hı hı hı. Evet. <laughs> Doğru söylüyorsun. Evet. Önemli olan 3 puan almak.
Aynen.
Mesut atmış, başka birisi atmış.
Tabii takım kazansın.
Takımın kazanması daha önemli. Şeyi sorayım sana. Savunmamız yani sezon başında oturdu herhalde üçlü savunma.
Ben bu konuda evet zaten savunmamız Tisserand'la birlikte çok çok iyi.
Yani oyuncu bugün Serdar sakatlandı mesela. Teknik direktör hiç şey demedi ya ikili savunma dörtlüye mi dönsem acaba demedi.
Yok. Evet.
Direkt sistemi devam ettirip Serdar Novak değişikliği yaparak geri üçlüye devam etti.
Nova. Onun evet.
Oturdu sanki. Yani ben gördüğüm kadarıyla Fenerbahçe üçlü savunmayı bence oturttu gibi duruyor.
Ya zaten savunma bakımından bugün de az çok hızlı stoperlerimiz var.
Hızlı stoperler çünkü.
Bir pozisyon vardı. Kaleci karşı karşıya kalacaktı. Bir yandan Ferdi kesiyor. Zarayı o kadar hızlı ki geliyor topu kesiyor alıyor. Yani defansa sıkıntımız yok. Ön libero defansı arasındaki bir sıkıntı var bu hafta.
Evet.
Onu gördüm ben. Serhat da dahil olmak üzere bizim 4 savunmacımız Novak 5 oluyor. Bazen giriyor oraya. Çok iyi.
Yokluğunu arıyoruz ama Tisserand'ın.
Tabii yokluğunu bu hafta büyük ihtimalle sakatlığı bitti. İdmanlara başlayacak. Serdar da mesela son 2 haftadır o eski vur kır mücadelesine girmiyor.
Evet.
Gerçekten oynaması gerektiğini oynuyor. Onu da beğendim ben 2 haftadır.
Akıllı oynuyor. Evet. Akıllı oynuyor.
Akıllı oynuyor. Sakatlandı. Durumu nedir? Tabii açıklamalarla göreceğiz. Ben defans konusundan başından beri hiç şüphem yok. Yani en az gol yiyen takımlardan biriyiz.
Hı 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 hı.
Biz sadece hücum olarak biraz kendimizi geliştirsek defansı da yaptığı çabaların emeğini vermiş olacağız diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Şimdi maçtan önce tabii aramızda konuşurken sohbetlerimizde dedik ki Beşiktaş Adana Demirspor karşısında puan kaybetti.
Galatasaray Kayseri.
Galatasaray Kayseri'den 3-7. Bugün maçtan önce Trabzonspor yeniliyordu aslında.
Konya.
Nasıl olduysa bir şekilde beraberlik golünü buldular.
Konya farkı kaçırdı.
Tam istediğimiz senaryolar gelişiyor. Acaba Fenerbahçe bugün bir puan kaybeder mi korkusu vardı, soru işareti vardı aklımızda.
Soru işareti var.
Hatta sen diyordun ki ya maç 4-5-0 biter. Ben hiç ihtimal vermiyordum. Hatta Fenerbahçe'nin bu akşam da takılacağını düşünüyordum ben. Ki Bence çok kolay da bir maç olmadı Fenerbahçe için. Zorlandı Fenerbahçe. Gol attıktan sonra Pereira'nın da dediği gibi bir özgüven sıkıntısı var Fenerbahçe'de. Geri çekiliyor. Yani Kadıköy gibi bir yerde Giresunspor daha 6. haftaya gelmişiz. Ligde golü yok. İlk golünü Fenerbahçe'ye attı. Standart bir Fenerbahçe klasiği bu. Vermişiz topu. Giresunspor top oynuyor. Biz Giresunspor'u izliyoruz.
Ya ben Giresun'da şunu fark ettim oynarken de. Bilmiyorum sen fark ettin mi de. Benim kaybedeceğim hiçbir şey yok. Zaten gol atamadım.
Onun rahatlığı vardı.
Bir puan var. Ondan zaten açık oynadı Giresunspor. Ama biz ona cevap veremedik.
Fenerbahçe'nin doğru.
Hani futbol olarak cevap veremedik. Tamam. Pozisyon olarak baktığımızda belki bizi kafa kafaya oynamış olabilir ama oyuncu kalitesine baktığımızda ben bu maçın çok rahat kazanılacağını düşünüyordum ama demek ki bazen tutmuyor. Bir de biz ilklerin takımıyız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani ben
Geçen hafta Başakşehir bizi yendi. Bu hafta dakika daha olmadan yani kaçıncı saniye?
9 saniyede
5. 6. saniyede gol yediler.
evet Türkiye tarihinde ligler olarak en erken gol olmuş o.
Ve maç da öyle bitti. Yani maç da öyle bitti.
Benim korkum vardı aslında ilklerin. İlk golü bekliyordum yani Giresun bize gol atmasını %100 bekliyordum ama tabii bu skordan daha farklı skor bekliyordum ama olsun 1-0 olsun bizim olsun düşüncesiyle bakıyorum ben şu anda.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Yani doğru söylüyorsun. Bence Fenerbahçe geçen hafta Başakşehir maçında rakiplerine vermiş olduğu avansı bu hafta geri aldı diyebiliriz.
Evet, aynen öyle.
Güzel bir haftaydı bizim için. 3 puanla kapatıyoruz. Pazar günü Hatay deplasmanına gidiyoruz.
Evet, zor bir deplasman.
Hemen 2 gün 3 gün sonra gündüz oynanacak maç 16'da oynanacak.
Evet.
Hatay zorlu bir rakip. Şu anda da zaten bildiğim kadarıyla Fenerbahçe ile puanları eşit. Yani 13-13 puanı var ikisinin de.
Evet. Avaraj önümüzde.
Lider Beşiktaş ve Trabzon'un da 14'er puanı var. Ligde çok kıyasıya bir kızışma var.
Evet.
Beşiktaş Altay'a gidiyor. Altay hemen 12 puanla.
Çok eksi var Beşiktaş'ın.
12 puanla hemen bizim altımızda duruyor. Galatasaray'ın yine keza zorlu bir rakiple oynuyor. Hatayspor maçında ilgili ne düşünürsün? Yavaş yavaş da programımızın sonuna gelelim.
Ben Hatayspor maçında yine aynı kadro bekliyorum ama sadece belki Mert Hakan'ın oynamasından bekliyorum.
Evet.
Bir de Valencia bugün yoktu. Belki onun yerine Berisha düşünüyorum.
Doğru.
Hatay zor geçecek bir maç.
Zor bir maç.
Deplasman maç.
Zor bir maç.
Ama yani ben oradan da galibiyeti ayıracağımızı düşünüyorum. Bu motiveyle, bu taraftarın beklentisiyle bir de artık Pereira'nın artık takımı kurduğunu düşünüyorum. Kafasındaki ilk 11 kurduğunu düşünüyorum.
Hı hı hı.
Rotasyona gidecek bir maçlar değil bunlar artık.
Kesinlikle. Rotasyonunu kaldırmaz.
Maç alışkanlığı olacak takımı kurduğunu düşünüyorum.
Evet, evet.
Sadece bir Mert Hakan'ın yerine ve forvete kimi düşündüğü önemli. Ben öyle düşünüyorum.
Evet, forvete nasıl başlayacağı önemli.
Ama bu maçta 1-0 olsun bizim olsun diye kafasındayım.
Evet, şöyle bir bakalım. Atladığımız bir yer var mı? Konuşmadığımız bir konu kaldı mı? Eklemek istediğim bir şey var mı Oğuz? Programımızı kapatalım.
Eklemek istediğim bir şey yok. Bizi dinleyen sevgili seyircilerimize kanalımıza abone olmalarını bekliyorum. İyi akşamlar diyorum.
Kıymetli izleyenler, bugünlük de yayınımızın sonuna geliyoruz. Yapacağınız abonelikler ve beğenilerle heyecanımıza destek olabilirsiniz. Pazar günü Hatayspor maçından sonra sizlerle beraber olacağız. Bugünlük bizden bu kadar. Sevgiyle kalın, kalpler beraber.